Bugün milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, parti meclis üyelerimiz, Gençlik Kolları, Kadın Kolları Genel Başkanımız, gölge bakanlarımızla İzmir'deyiz. Buğra Gökçe yoldaşımızın kitabını imzalıyoruz. Biliyorsunuz ki Silivri'de tutsaklarımız var. Tutsak diyorum ben. Onlar bir demokrasi mücadelesi veriyor. Biz de Türkiye'nin her yerinde onlar için yazdıkları bu kitabı imzalıyoruz. Zor günler ama bu günler geçecek. Bizlere, arkadaşlarımıza bu hukuksuzlukları yapanlar mutlaka ki adalet önünde günün birinde hesap verecek. O günlerde yakındır diyoruz. Ben İzmir'e çok teşekkür ediyorum. Dışarısı dolu, burası dolu. Herkes demokrasi için, adalet için, hukuk için arkadaşlarımıza sahip çıkıyor. Bugün burada Türkiye'nin her yerinden milletvekillerimiz var. Dediğim gibi İzmirlilere çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin her yerinden destek olan yurttaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Güzel günler yakın diyoruz. Mücadeleye devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Götüreceğim.
Kolay gelsin. İyi ki seni gördüm.
Ben de öyle abi. Görüşürüz. Nasılsınız?
Sesini duydum, sesinden tanıdım. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Çok sıkıntılar çekiyoruz. Çok.
Biliyorum. Güzel olacak ama. İyi olacak. Bu filmi daha önce gördük.
Delip geçti. Çok gördüm.
Hep ben mecliste ne dedim?
Delip geçti.
AK Parti'nin iki dönemi var. Günah işleme, günah çıkarma.
Bu şimdi günah çıkarma.
Ama yok, bu günah işleme. Ergenekon Balyoz'da olduğu gibi.
Çıkarması nasıl? Biz çıkaracağız onu.
Ha. Bu sefer onlar bize günahın hesabını verecek. Söz veriyorum size. <laughs> Beşir abi nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Vallahi görüyorsun işte halimizi.
Canım benim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Keyfin nasıl?
On numara, sizi gördüm daha iyi oldu.
Ben de öyle. Harika.
Teşekkür ediyorum.
Biz sırf senin için geldik başkan, vallahi gidiyorsun.
Vallahi sırf senin için geldim başkanım.
Bir tane sana imzaladım. İsim neydi?
Gerçekten.
Çok teşekkür Televizyondan izliyorum, çıkışlarınızı
Ya.
Teşekkür ederim.
izliyorum.
Sağ olun.
Nasılsınız?